Ben Kemal Demirel, Artvin Ardanuç Hisarlı köyündenim. Yani Artvinliyim. Özel İdare Genel Sekreteri olarak şu anda görevimi devam ettiriyorum.
Efendim Artvin'e e, sana diyorum yeni geldiniz.
Doğrudur.
Kaç ay oldu?
Yaklaşık sekiz ay oldu.
sekiz ay oldu. Biz şimdi özel idarenin çalışmalarıyla ilgili özel idarenin genel sekreteri olarak onu konuşmak istiyoruz. Artvin'de özel idare neler yapıyor?
Şöyle başlayalım isterseniz. Ee, tabii ben görev itibariyle e, eskiden hatırlarsanız Köy Hizmetleri e, Teşkilatı vardı. Köy Hizmetleri Genel Müdürlüğü ve bağlı kuruluşları vardı. Her ilde de kuruluşları vardı, il müdürlükleri vardı. Ben e, göreve devlet memuru olarak köy hizmetlerinde başladım. Bitiriyorum köy hizmetleri. Yani başladım köy hizmetleri, bitiriyorum köy hizmetleri diyebilirim. E, aslında her ne kadar İl Özel İdaresi e, kelimesi cümlesi varsa da e, daha önceden bilindiği gibi Köy Hizmetleri Genel Müdürlüğü kapatıldı. Köy hizmetleri personeli il özel idarelerine devroldu. Köy hizmetlerinin görevleri de il özel idarelerine devroldu. Bilindiği gibi büyük şehirlerdeki il özel idareleri de sonradan kapatıldı ve orası büyükşehir statüsüne kavuştu. Şimdi diğer illerde, büyükşehir olmayan illerde ise il özel idareleri teşkilat olarak devam ediyorlar. İl özel idarelerinin ağırlıklı görevleri ise belediye sınırları dışındaki görevleri yol, içme suyu, kanalizasyon, sulama suyu ve benzeri görevleri belediye sınırları dışarısında İl Özel İdaresi ekipleri devam ediyor. Bu görevleri yapabilmek için de İl Özel İdare Teşkilatı var, Genel Sekreterlik yardımcıları ve diğer birimlerle birlikte İl Özel İdaresi bu görevlerine devam ediyorlar. Artvin'de de geldiğimizden beri, bunu niye söyledim? Çünkü geldiğimizde baktık ki özellikle köy yolları, yani belediye sınırları dışındaki köy yollarımızda bir takım sıkıntılar var. Özellikle asfalt çalışmaları yeteri derecede değil. Bunu şu anlamda söylemiyorum. Yani geçmişte yapılmamış da biz yapıyoruz o anlamda değil. İmkanlar, geçmiş dönemdeki imkanlar herhalde yetersiz ya da vardı ama öncelikle yolların standardının biraz daha yükseltilmesi gerektiğinden dolayı çalışmalar bu seviyeye gelmişti. Biz de biraz daha ileri götürebilir miyiz noktasında gayretlerimiz oldu. Diğer içme suyu, sulama, kanalizasyon bu yönlerden de çalışmalarımız oldu. Ama özellikle köy yollarının asfaltlanmamış kısımlarının var olduğunu ve devam etmekte olduğunu, bununla ilgili Sayın Valimizle, Sayın Faruk Çelik Bakanımızla görüşmelerimiz oldu. Ve bu görüşmelere göre özellikle ana grup köy yollarının E, asfalt yola kavuşması, daha sonra da öncelikle bunların yapılması, daha sonra da e, kalan diğer kısımlarının asfalt olarak ulaşıma açılması yönündeki yol asfalt kaplama çalışmalarının yapılmasına karar verildi ve bununla ilgili e, merkezi bütçe ödeneği de e, yetersiz olduğundan Sayın Bakanımız, Sayın Valimizle beraber çalıştılar.
Ben özel idare genel sekreteri benim burada. Tamam mı? Mı? Evet. Tamam, ben al da gel istersen bugün seni tanıştırayım bu seni. Özel genel sekreterim. Gel, al da gel işte buraya, söyleyeyim burada söyle. Al, al gel, gel bir şey olmaz gel.
Ee, özellikle Sayın Bakanımız e, farklı yerlerden bağışlarda bularaktan e, yol çalışmalarımıza hız verdik.
Ayarladın mı şeyi?
Tabii kolay olmadı. Asfalt plentlerinin çalıştırılması gerekti. E, Yusufeli'nde Limak şirketinin asfalt plentini sağ olsunlar Sayın Bakanımızın gayretiyle e, bizim kullanımımıza bedelsiz olarak açtılar. Ve e, Artvin'de yüz altmış kilometreye yakın sıcak asfalt köy yollarını yapabildik. Geç başlamış olmamıza rağmen bütün personelin gayretiyle bu e, sağlandı. Ve e, bunun altmış iki kilometresini Yusufeli'nde yaptık. Yusufeli'nin köy yollarında daha fazla noksan olduğunu biz gördük ve bu husustaki gayretlerimiz devam etti. Bundan sonra da devam edecek.
Müdürüm şu anda e, e, çok acilen işte e, yaz e, kış mevsiminden çıktık, e, yaz mevsimine doğru ilerliyoruz. Bu işte Hopa'da, Borçka'da, Murgul'da, Şavşat'ta, Ardanuç'ta, Yusufeli'nde yapılması gereken çok acil işler neler müdürüm?
Şimdi bu sene ekstrem bir sene oldu. Bir de ayrıyeten e, ona değinmemiz lazım. E, aşırı kar yağışı ve aşırı yağmur yağışından dolayı e, çok fazla heyelan oldu. Ve bu heyelanların e, ortadan kaldırılması bayağı zamanımızı aldı. Daha da alacak gibi, hepsini de yapmış değiliz. Ama ana ulaşım yollarını açabilmemiz noktasında gayretlerimiz oldu. Sonuca da ulaştık. Ancak bu diğer yollarımızda da özellikle stabilize yollarımızda müthiş derecede bozulmalara sebep oldu. Yani yeniden asfalt yapacağımız yollarda altyapıyı sağlayabilmemiz için buralarda yeniden sergi işlemlerini yapmamız icap etti. Hem Borçka'daki orada sel felaketinden dolayı bayağı afat denebilecek düzeyde arızalar meydana geldi. Onlara müdahale ettiğimiz gibi diğer yerlerde de özellikle yüksek kesimlerde kardan dolayı yollar kapandı. Onların da açılmasına gayret ettik. Fakat onların da sonucu itibariyle özellikle menfezlerin tıkanmış olmasından dolayı bir zorluk yaşadık, doğrudur. Ama çalışmalarımız bunların düzeltilmesi ve devam etmesi yönünde arkadaşlarımız canla başla çalışıyorlar. Ara vermeden çalışıyoruz. Bütün gayretlerimiz hem bu yolların daha sağlıklı hale tekrar getirilerek asfalt işlemlerine devam etmesi ve e, zarar gören içme suyu hatlarımız var. Bunların da onarılması, yapılması. Sulama hatlarımız var, sulama suyu hatlarımız. Hatta Yusufeli'nde şu anda Çevreli Köyü'nde devam eden yine zarar gören bir yerimiz, sulama hattımız var. Onunla ilgili çalışmalar hali hazırda devam ediyor.
Evet. Sayın Müdürüm, e, kaç ay olmuştu demiştiniz? E, sekiz ay oldu.
sekiz ay.
Son olarak e, izleyicilere özellikle ne, ne söylemek istersiniz? Şu anda ekranları başında yüzleri izleyen.
Yani izleyici, izleyicilerimize tabii ki Artvin'de çalıştığımıza göre bütün hemşerilerimize şunu söylemek isteriz. Biz ekip halinde Sayın Bakanımız, Valimiz, biz, diğer unsurlar ekip halinde uyum içerisinde çalışıyoruz. Vatandaşlarımızın bizim sorumluluk alanına giren konulardaki vatandaşlarımızın ihtiyaçları karşılanması anlamında tabiri caizse, yani bunu abartarak söylemiyorum, yedi yirmi dört çalışıyoruz. Bazen baka, bakıyorum Sayın Bakanımız gece saat üçte arıyor. Niye aradı diye aklımdan da geçirmiyorum. İhtiyaç olsa ben de ararım. E, sorun yok, valimiz aynı şekilde. Diğer birim arkadaşlarımız da aynı şekilde. Gayretlerimizi gösteriyoruz. E, tecrübemiz, burada tevazu yapmayayım. Bu konularda e, tecrübem iyidir. Geçmiş e, dönem idareciliklerimiz ve teknik elemanlığımız da var. Bu hususta bilgi eksikliğimiz yok ve bütün gayretimizi vatandaşlarımızın rahat etmesi yönünde sarf ediyoruz.